Tarih boyunca birçok tarikat iz bırakmadan kayboldu. Ancak içlerinden biri sırlarla örülü bir şekilde hala konuşulmaya devam ediyor. Tapınak şövalyeleri güçlüydüler, zengindiler ve bir gün ansızın tarihten silindiler. Bu videoda Tapınak Şövalyelerinin gizemli kayboluşunu, Orta Doğu'daki faaliyetlerini ve İstanbul ile olan olası bağlantılarını birlikte araştırıyoruz. bin yüz on dokuz yılında Kudüs'te kurulan bu tarikat, Haçlı seferleri sırasında Hristiyan hacıları korumak amacıyla ortaya çıktı. Zamanla sadece dini bir yapı değil, aynı zamanda bir finansal güç haline geldiler. Avrupa'daki birçok soylu servetlerini tapınakçıların güvenli sistemlerine emanet etti. Ancak bu güç sonunda onları hedef haline getirdi. bin üç yüz yedi yılında Fransa Kralı dördüncü Philip büyük bir baskın düzenledi. Yüzlerce tapınakçı tutuklandı, işkencelerle itiraflar alındı, servetlerine el konuldu. Ancak garip olan şuydu. Tapınak şövalyelerinin hazinesi hiçbir zaman bulunamadı. Birçok tarihçiye göre bu servet baskından önce gizlice taşınmıştı. Bazı araştırmacılar tapınakçıların bir kısmının Bizans topraklarına, yani bugünkü Türkiye'ye kaçtığını iddia ediyor. Özellikle İstanbul'daki Galata bölgesi bu iddiaların merkezinde. Bir teoriye göre o dönemde Galata'da faaliyet gösteren bazı gizli loncalar tapınakçıların devamı olabilir. Hatta bazı tarihçiler Topkapı Sarayı'nda saklanan bir kalkanın tapınak şövalyelerine ait olduğunu öne sürüyor. on altıncı yüzyıla ait bazı Osmanlı belgelerinde Avrupa'dan gelen gizemli bir misyoner grubundan söz ediliyor. Bu belgelerde haç taşıyan yabancıların Anadolu içlerine doğru ilerlediği yazılı. Bu kişiler tapınakçıların kalıntısı mıydı? Net bir cevap yok ama izler dikkatli bakıldığında kaybolmuyor. Tapınak şövalyeleri tarihsel bir örgüt müydü yoksa günümüze kadar uzanan bir sır mı? Bu sorunun cevabı hala gizemini koruyor. Ancak arkeologların, tarihçilerin ve meraklı araştırmacıların yürüttüğü çalışmalar bu gizemin perde arkasını aralamaya devam ediyor. Belki de bir gün Topkapı'nın derinliklerinde veya Anadolu'da bir kalıntının altında bu sorulara net bir cevap bulacağız. Bu tarz araştırma videolarının devamını görmek istersen abone olmayı unutma. Yorumlarda düşüncelerini yaz. Seninle birlikte bu sırları çözmeye devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.